Everyone sings la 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 la. Christmas Eve is not so far. Christmas Eve is not so far.
Herkese merhaba.
Merhaba.
Yardım edin. Eziliyorduk az kalsın. Aralık ayındayız ve Kasım ayından itibaren tüm Avrupa'da Noel pazarları kurulmaya başlandı. Biz de şu anda Polonya Katowice'deki Noel pazarına geldik ve burayı gezmeyi planlıyoruz. Burası şu anda ışıl ışıl film sahnesi gibi. O zaman başlayalım. Oo, burada kimler var?
Oo, hangi televizyondayız akşam?
YouTube'dayız. Burada Türk standı var ve Mine bunun arkasına geçmiş satış yapıyor. Aa, ince belli bardak var.
Kaç?
Çay var.
Ver bakayım arkadaşlar.
Salça var. Polonya'da salça satılmıyor. Teşekkürler.
Abi teşekkür ederiz.
Afiyet olsun canım.
Teşekkürler.
Bir de helva da at bakayım şu arkadaşlarına.
Helva mı? En sevdiğim.
Küçük bir İstanbul. İdare edin. <laughs>
Çok teşekkür ederiz abi.
Çok özlemiştim helvayı. Peki kısırlık bulgur var mı?
Var, çay var, kahve.
Kısır yapmak istiyoruz. Ne kadar bu?
Size on zlot.
on zloty. Normalde ne kadar ki?
on iki.
Bize olmuş. <laughs> Devam edelim. Gezmeye devam edelim. Burada bir buz pateni var. Buz patenine binmeyi deneyeceğiz.
Korkuyoruz aslında ama <laughs> deneyeceğiz.
Bak şu ikisi binmek istemiyor. Onları zorlayacağız buna. Mine bak, oyun bozanlık yapmıyorsun.
Sigortam var da <laughs> yarın Almanya'ya gideceğim.
Fiyatlar burada yazıyor.
czterdzieści trzy razy jest.
Oo, kırk üç. Sadece bunları kiralamak için sekiz zloty veriyoruz ve bir saatlik hakkımız var. Hadi.
Oo! O da hiç.
Hadi çocuklar.
Everyone sings la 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 la. Christmas Eve is not so far. Christmas Eve is not so far.
Zemin o kadar kötü ki.
Nope.
Hadi Hale, yapabilirsin. Arkadakilere bakın çabuk. İyi misin?
Değilim.
Buz pateninden sonra şimdi standlara gezmeye devam ediyoruz. Bu arada hepimiz biraz hasta gibiyiz. O yüzden boğazlarımız ağrıyor ve sesimiz değişik çıkıyor olabilir.
Burası.
E, bu Polonya'nın ünlü yemeklerinden bir tanesi. Mantıya çok benziyor. Şimdi bunu deneyeceğiz. Bir tanesi üç zlotiymiş. We wanna try this. Aha, yeah. Yeah, one for each of us. Ne yapıyorsun? Cüzdanımı çekiyorsun.
<laughs> Sadece kamera olunca gülüyor. <laughs> Kamera yokken somurtuyor.
Zor, zorla gülmeye
Aldık ve deniyoruz. Deneyin bakalım sıradan.
Pierogi çek.
Güzel.
Mert ne ara yedi? Kendimi çekeceğim. Kucağına oturmuş Noel Baba'nın.
O, gör, siz mənim kardeşim.
Türk bulduk burada.
Mən Qara Papaq türkləriyim hala.
Hangi ülke? Azerbaycan mı?
Yo, mən Gürcüstan türkləri.
Neresi? Gürcistan.
Siz mənim həm bacımsınız, həm qardaşımsınız, canımsınız.
Ne oldu?
Tüyleri diken diken.
He, çok tüyleri diken diken oldu.
Vallahi deyirəm ha.
<laughs> Hala şok.
Ha, ağladı mı? Ağladı.
Bu gözəllikdə bir adam olar. Bax, bax.
Bu güzellikte bir adam yok.
Yoxdur, vallahi yoxdur.
Yok yok. Adam ağladı. O kadar komikti ki adam sürekli bize sarılıp sarılıp duruyor. Şimdi böyle bir yere geldik. Çok güzel görünüyorlar. Bu arada bunlar da çikolata ama böyle görünüyor. Çok ilginç. Şurada at nalı şeklinde olan var. Saat şeklinde olan var. Şurada lokum yazısı gördüm. Lokum yazıyor. Türk bayrağı var. Ve lokum var.
Lokum değil de pişmaniye yok mu ya?
Yabla, nə istəyirsiniz, mən onu
Yok yok yok,
Ya bu adam yine geldi.
qonaq, qonaq edim, vallahi deyirəm ha.
teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Sağ olasın, eyvallah.
Gerek yok, teşekkür ederiz.
Nerede? Adam evine davet ediyor şimdi de.
Adam bana bir yıllık övgüyü yaptı yani.
Ve yine yanımıza geldi. Diyor ki ben sizi evimde konaklatmak istiyorum. Gelin misafirim olun. Biraz daha gezmeye devam edelim.
Burada yılbaşı çorapları var, şöminenin başına asmalık ve terlik var. Haleye sahip çıkın.
Hale, hale sahip çıkın.
Adam seni kapar gider vallahi.
Adam neden ağladı anlamadım. Kollarını gösteriyor. Tüylerim diken diken oldu diye.
Türkiye'ye dönünce babam o kadar ağlamaz yani beni görünce.
Aynen.
Ama şu çok güzel görünüyor. Brownie Snickers.
Peki şu arkadaki şu. Bu arada şurası her cuma geldiğimiz club. Katowice'nin tam merkezinde. Cuma günleri ücretsiz giriş var. Cumartesi günleri ücret ödüyorsunuz. O yüzden cuma günü gelmeye özen gösterin. Şu tatlıdan alacaktık. Buranın elektriği gitti, gösteremiyorum.
Olabilir aslında.
Şundan denemek istiyorduk ama içindeki çikolata değil haşhaşmış. O yüzden vazgeçtik. Şundan deniyoruz. Ve yine gitti elektrikler.
Aa, yine gitti. Aslında.
Yine geldi. Şunu merak ettik. Yine gitti elektrikler. Bu arada bugün zloty dört T L oldu tam tamına. Hala inşallah likörlü falan değildir.
Sordum ya. Dene bakalım güzel mi? Evet, biraz kuru duruyor.
Güzel mi?
Ya ben de yavaş.
Ya. <laughs> Hadi be kardeşim. <laughs>
Ben yapmıyorum. Ben o... Ale reszta nie jest.
Tamam, içindekileri çıkar şimdi. İnşallah tarçın değildir.
Sürekli her videoda hala bir şey.
O ısınmaya giriyoruz. Biraz ısınmak istiyoruz. Dışarısı biraz soğuk. Biraz ısındık. Şimdi gezmeye devam ediyoruz.
Ya keşke Türkiye'de de böyle olsa. Sokaklar süslense, ışıklar takılsa.
Keşke. Now it's time for love and joy. Children play with brand new toys.
Sings la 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 la. Christmas Eve is not so far. Christmas Eve is not so far.
Şuraya bakın, bayıldım.
Ya siz ne yapıyorsunuz?
Tam gidiyorduk ki bulgurumuzu almayı unutmuşuz. Onu aldık. Kısır partisi var pazar günü. Şimdi Noel pazarından çıktık. Çoğu yeri gezdik. Buz pateni yaptık. Bir şeyler yedik. Peki bu sesimize ne diyorsun?
<laughs> Yani bir şey diyemiyorum ben, yorumsuz bırakıyorum.
Bence Katowice'ye göre gayet güzel bir Noel pazarıydı. Bu kadar güzelinin kurulmasını beklemiyordum. Kısırlık bulgurumuzu aldık.
Kısır partisi yapacağız. Nar ekşimiz zaten var. Berlin'den almıştık.
Aynen.
Buz pateninin en cesurları ikimizdik. Ben daha önce denediğim için yapabileceğimi biliyordum. O yüzden ortaya attım kendimi.
Hı hı.
Emir de anadan doğma patenci gibi ortaya bir gitti.
Yok, ben daha önce normal paten sürüyordum zaten. Buz pateni denememiştim hiç. Aynı bence, bir şey fark etmiyor. O yüzden umarım güzel bir video olmuştur.
Evet evet, denge olayı bence de aynıdır.
Siz de buraları görürken bizimle birlikte eğlenmişsinizdir. Polonya'da çok fazla video çekemedim ama video fikirlerim var.
Emirhan daha çok diğer ülkelere gittiği vlogları çekiyor.
Evet.
Onlardan evet daha çok zevk alıyoruz. Ama tabii ki de Erasmus'a gelen bir öğrenci aslında Polonya'da nasıl hayatın olduğunu, nasıl bir yaşam tarzının olduğunu merak ediyor.
Merak ediyor. Ya şunu planlıyorum. Market vlog çekmeyi planlıyorum.
Evet, market fiyatları.
Böyle fikirlerim var. Sizin de varsa yazabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
We wish you Merry Christmas. We wish you Merry Christmas. We wish you Merry Christmas. And a Happy New Year. Ne kadar iğrenç.
Hayır.
Why you always throwing at me?
<laughs> Suratıma geldi.
I didn't expect it.
<laughs>
I can feel my hands.
Bana atan şerefsizdir. <laughs> Ya otobüs.
Ya Mert gavura mı atıyorsun ya?
Gözlüğüme bakıyor.
What it is?
What is this? <laughs>
Ben. Ben tabii ki. Ben tabii ki.
Şerefsiz ol, şerefsiz.
Şerefsiz oğlu şerefsiz.
Ana.
Ana.
Ana!